Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir Minecraft videosundan karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber gerçek vs oyun videosu çekeceğiz. Arkadaşlar şu anda görmüş olduğunuz bu 3D karakterlerimiz oyunda olmaktadır. Arka tarafta ise bu karakterlerin gerçekteki halleri var. Karakterlerimize hemen bakalım. Ana burada da ağaç adam varmış. Arkadaşlar gördüğünüz üzere Spider-Man var. Spider-Man'in birazdan gerçek yüzünü göreceğiz. Mr. Bean var, Örümcek Adam, Tepegöz, Deniz Kızı, Küçük Ağaç Adam, Tavuk ve Mr. Bean'in arabası var arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere. Arkadaşlar bildiğiniz üzere videolarımız yani nasıl desem çok tutmamaya başladı. Ama sizin desteklerinizle beraber abone ve like atarsanız eğer daha çok bu tarz videolar gelecektir. Arkadaşlar şu an hangi insanlar ne tarz videolar seviyor diye bakıyorum. Yani hani farklı farklı videolar çekiyorum, izlenmiyor. Ondan sonra işte daha farklı videolar çekiyorum, onlar da izlenmiyor. Artık izlenene kadar devam edeceğiz. Ondan sonra o tarz videolar çekmeye devam edeceğiz. Daha sonra da farklı içerikler gelecek. Çünkü YouTube'un algoritması üzerinde farklı yani değişiklikler oldu. O yüzden yani artık kanal çok önerilmiyor. Neyse arkadaşlar, yavaştan biz videomuza geçelim. Bu arada arkadaşlar abone olup like atarsanız çok sevinirim. Yani dediğim gibi işte. Arkadaşlar şimdi yavaştan bir örümcek adamla başlayalım. Hatta videoyu örümcek adamla başlamak istedim. Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar. Burada örümcek adamımız var. Arka taraftakini açıyorum. Şöyle blurlu bir şekilde açmak istiyorum ama. Evet. Örümcek adamı görüyorsunuz. Tıpatıp aynısı arkadaşlar. Yani gözlerine bakacak olursak, hatta şöyle uzaktan bakalım. Gözlerine bakacak olursak bile her şey aynı. Şu görmüş olduğunuz örümcek simgesi dahi aynı arkadaşlar. Arka tarafını tabi göremiyoruz ama arka tarafı tabii ki de aynıdır. Şu el hizasındaki şeyler bile tıpatıp aynısı arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere. Buna şöyle bir kaç oy verebiliriz 10 üzerinden? Arkadaşlar bence bir 10 üzerinden 9'u var. Neden bir tane kırdım? Yani şöyle söyleyeyim. Aslında bir tane kırılacak gibi de değil aslında. Şöyle bakalım en ince ayrıntısına kadar. Arkadaşlar bence bu 10'da 10. Biz buna şöyle yumurta fırlatırız ya.
Mr. Bean'e geçelim arkadaşlar. Mr. Bean bu şekilde. Zaten bilmeyen yoktur filmlerden falan. Neyse, gerçek fotoğrafına bakalım. Evet. Mr. Bean'in gerçek fotoğrafı. Arkadaşlar ben şöyle bir detay fark ettim. Bunun kaşlarına dahi yapmışlar ya. Baksanıza şu yüz hatlarına kadar yapmışlar. Allah, bir dibine gidince değişik oldu. Arkadaşlar ben buna kulaklarına biraz kırmak istiyorum. Burnunu da çok benzetememişler açıkçası. Saçı bence gayet güzel. Arkadaşlar ben buna 10 üzerinden 6 vermek istiyorum. Tabii ki siz yorumlara yazabilirsiniz kaç verdiğiniz hakkında. Arkadaşlar burada bir akrep var. Örümcek. Böyle arkasında iğnesi var kocaman. Hemen açalım fotoğrafını. 3, 2, 1. Evet. Akrebe şöyle bakacak olursak. Arkadaşlar bu renkte açıkçası bulamadım. Gözleri bu şekilde değil açıkçası. Kaç tane gözü var hemen bakalım. 2, 4, 6, 8, 10. Buradaki gözler gözükmüyor ama gerçekten akrebin o kadar gözü var. Burada iğnesine kadar yapılmış ama burada iğnesini kocaman bırakmışlar şöyle. Ayakları gerçekten çok benziyor. Arkadaşlar bence buna bir 4 verelim ya. Renklerini falan kırmayalım çünkü ayakları falan çok benzemiş. Ama şöyle bir detay da var. Bunun ağzından girip böyle sanki kıskaçları eli gibi olmuş. Ama burada kıskaçları aşağı doğru. Ama gerçekten çok benzediğini düşünüyorum ben arkadaşlar. Neyse devam edelim. Buna 4 verdik, evet. Tepegöz'deyiz arkadaşlar. Şimdi Tepegöz'ün gerçek fotoğrafına bakacağız. Şöyle yanlardan gözüküyor baktığınız üzere. Hemen açıyorum. Evet, Tepegöz'ün de bu şekilde arkadaşlar. Gerçekten şu an yani şu kafasının üstündeki şeye kadar yapmışlar. Şöyle bakalım mı? Tek göz, evet. Dişleri, evet. Dişleri de çok benziyor. Kulakları benzettiğini çok ben şey yapamam. Çünkü şu şekilde kulakları bunun sivri ama bunun sivri değil. O yüzden buna puanım şöyle bence 7 puan verebiliriz 10 üzerinden. Şimdi deniz kızına geldik arkadaşlar. Deniz kızını görüyorsunuz. Rengarenk bir pulla kaplanmış. Burada da bir rengarenk pul gözüküyor zaten. Hemen bir açıp bakalım arkadaşlar. Hop. Cidden çok benziyor arkadaşlar. Şu şekilde bakalım.
Gerçekten bayağı benziyor. Şu arkasındaki şeye kadar yapmışlar. Karakterimizin saçı önemli değil zaten. Bence buna biz bir 8 verebiliriz 10 üzerinden. Ağacımızı açıyoruz arkadaşlar. Burada ağacımız var. Bakın küçük ağacımız. Burada da büyük ağaç ama bu geziniyor işte. Ne yapıyorsun? İyi, sen gezin oralarda. Arkadaşlar ağacımıza bakıyoruz ve evet. <laughs> Pörtlek gözlerli ağacımız var. Evet arkadaşlar, ben açıkçası çok tatlı olduğunu düşünüyorum bunun. Yani benzerlik açısından şey yapamayız ama gerçekten bu da çünkü yavru. Bu da yavru. Bence buna biz bir 5 verebiliriz. Ya da 2 verelim buna, 2 aynen. Tavuğumuzu açma vakti geldi arkadaşlar. Burada Minecraft tavuğu vs gerçek tavuk. 3, 2, 1. Evet arkadaşlar. <laughs> Böyle bir tavuğumuz var. Gerçekten <laughs> ne diyeceğimi bilemiyorum şu an. Yani çok tatlı. Şuna baksanıza, pufidik pufidik. Arkadaşlar ben bunu gerçekten şöyle bir şey demek istiyorum. Bu çok tatlı. Ama bu pufidik pufidik olmadığından dolayı ben buna 6 vermek istiyorum. Evet, burada Mr. Bean'in arabası var. Ama bunu yapmadan önce bir karakterlerimize tekrardan bakalım. Burada Spider-Man var. Mr. Bean var. Örümcek var. Akrep var. Tepegöz. Deniz kızı. Ağaç ve tavuk. Ve son olarak Mr. Bean'in arabası. Açıyorum. Açtım. Arkadaşlar arabası tıpatıp aynısı. Tıpatıp aynısı ya. Bakın tek farkı ne biliyor musunuz? Sadece şurada ayısı yok. Bakın şuradaki temizleme şeyine kadar aynısını yapmışlar. Yani içerisine kadar yani. Cidden inanılmaz güzellikte. Anahtarı falan da var. Ben buna 10 vermek istiyorum arkadaşlar. Tabi siz yorumlarda belirtebilirsiniz. Şunun hangisi kaç puan olmalıydı diye belirtebilirsiniz. Arkadaşlar son olarak bir bakalım. Örümcek Adam'a 10. Mr. Bean'e kaç... Neyse arkadaşlar siz bak zaten izlediğiniz videoyu, ben tekrardan anlatmıyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.